Ana haber bültenimize A K P, medya, cemaat üçgeninde nasıl tertip pazarlığı yapıldığını bizzat tertipçilerin ağzından aktaracağız. Tertip pazarlığının başrolünde ise A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, iş adamlığına soyunan eski bir imamla Taraf ve Sabah gazeteleri var. Tertip üçgeninin amacı ise Kayseri'deki büyük bir yolsuzluk iddiasını Ergenekon davasına bağlamak. iki bin on yılında tezgahlanan bu plan adım adım uygulanmış. Ancak A K P'li Elitaş'ın Kayseri hakimini uyarma girişimi teknik takibe takılınca olay dava dosyasına girmiş. İşte A K P, medya, cemaat üçgeninde tertibin perde arkası.
Eğer bu anlamda savcılıksa evet savcı.
Bak Taraf Gazetesi, Sabah Gazetesi Vedat Ali ile ilgili, şeker fabrikası ile ilgili bir yayın yapmış.
Hı. Hı.
Hakim Yıldırım Bayrak yıldırım hızıyla durdurmuş bunu. Kardeşinin işi vardı. İyi ki yaptırmamışsın o zaman öyleyse biz bunun kardeşinin işini.
A K P Grup Başkanvekili Mustafa Elitaş'la eski İmam Ali Çamlı'nın tertip girişimi Ankara Özel Görevli on ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin resmi telefon dinlemesine takılıyor. A K P'li Elitaş eski imamdan Kayseri hakimini uyarmasını istiyor.
Canan...
Taraf gazetesinden aradılar da dediler ki böyle böyle ya nasıl bir iş, hakim yargı nasıl çalışıyormuş dediler.
He.
Yani adam e, bugün müracaat etmiş. Hemen akşam e, yayın durdurma kararı almışlar.
Ha.
Hakim deyince Yıldırım Bayrak dedi lan bizim Yıldırım yani bize farklı konuşuyor. Kararları farklı çıkıyor.
Yo yo öyle olmaz ya, ben uyarayım onu hemen ya.
Sana sor bakalım niye böyle karar verdin diye.
Ben hemen sorarım şimdi.
A K P'li Elitaş'ın hedefi Kayseri'deki bir yolsuzluk iddiasını Ergenekon tertibiyle ilişkilendirmek. Elitaş bu kapsamda Sabah ve Taraf gazetesinin muhabirleriyle iletişime geçiyor. Gazetecilik deyimiyle haberi sızdırıyor.
Ee, şimdi diyor Ergenekon'un İç Anadolu kasası diye diyor başlık atmış diyor. Bu ileride kendilerine tazminat doğuracağı için bu tür başlıklar atarak yayın yapılması konusunda diyor şey yaptım diyor.
Tarih on yedi Ağustos iki bin on. Taraf gazetesinde ilginç bir haber dikkat çekiyor. Haberin başlığı Ergenekon kasasında yolsuzluk. Haberde Kayseri Şeker Fabrikası'ndaki yolsuzluğu yapanların Ergenekon'un kasası olduğu iddia ediliyor.
Yani Ergenekon'un İç Anadolu kasası diye diyor başlık attığı zaman diyor bu adamlara diyor arkasından tazminat davası açılır diyor. Ben diyor kendilerine iyilik yaptım. Eğer bu iyilik diyor maraz doğuruyorsa diyor yarın gelsinler diyor ben istedikleri gibi vereyim diyor.
Tamam abiciğim, anladım. Anladım hocam.
Benim onlarla diyor uzaktan yakından bir alakam olamaz diyor. Sen beni bilmiyor musun diyor.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Kayseri Hakimi Yıldırım Bayrak başvuru üzerine yayın durdurma kararı alıyor. Taraf ve Sabah gazetesinin şikayetleri hemen A K P'li Mustafa Elitaş'a aktarılıyor. Elitaş, Kayseri hakimiyle bağlantı kurması için Kayseri'de daha önce imamlık yapan Ali Çamlı'yı arıyor.
Taraf gazetesi bir yayın yapmış bugün.
Yıldırım, Yıldırım hızıyla durdurma kararı almış.
Allah Allah.
Tartışıp yeni bir anayasayı yapmak herkesin amacı olacak.
Asıl vahim olan nokta ise bundan sonra başlıyor. Eski İmam Ali Çamlı hemen o akşam Kayseri Hakimi Yıldırım Bayrak'la görüştüğünü söylüyor. Görüşmenin sonucunu A K P'li Elitaş'a şöyle anlatıyor.
Ya işte yani ben diyor öyle bir yayın durdurma falan yok diyor. Ben sadece diyor, e ben diyor bilmiyor musun beni diyor.
Ya, tamam.
Ben diyor mağazada diyor onunla bununla diyor evet hayır diye kavga eden bir adam diyor. Ben diyor, ben diyor Mustafa Bey'in diyor, Mustafa Bey'in diyor bu işte ilgilendiğini bilmiyor mu ki diyor yani.
Doğru işte, ben şaşırdığım o oldu dedim ya, bir yanlışlık var dedim.
A K P'li Elitaş ve imamlıktan istifa edip iş adamlığına soyunan Ali Çamlı'nın girişimleri sonuç veriyor. Kayseri'deki yolsuzluk iddialarını Ergenekon'a bağlayan haberler Taraf ve Sabah gazetelerinde yer buluyor. Bu haberlerin hemen ardındansa A K P'li Elitaş'tan dikkat çeken bir açıklama geliyor.
Şu anda bu konuları tartışmanın zamanı değil, aklımda da olsun.
Elitaş, Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili basında yer alan iddiaların yargıya taşınmasını isteyerek Kayseri Şeker Fabrikası ile ilgili gazetelerde yer alan iddialar ihbar kabul edilip derhal soruşturma başlatılmalıdır ifadesini kullanıyor.
Evet.